Şimdi ben e, başından beri aslında programı izledim. Fakat aslında bağlanmak istemiyordum programa. Fakat benim hakkımda e, insanların aklında kötü intiba bırakacak sözler söylendi. Ve hiç doğru olmayan e, cümleler kullanıldı.
Ee,
Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Benim arkamda e, herhangi bir grup, e, yasa dışı veya da din dışı bir grup yok. Kimsenin malzemesi de olmuş değilim. E, benim amacım Kur'an-ı Kerim'i yüceltmek. Kur'an-ı Kerim'deki e, rakamların e, tüm zamanlara işaret ettiğini ve bunda yaratıcının, yani Allah'ın e, vahyi olduğunu e, ispatlamaya çalışıyordum ama olaylar çok farklı yere geldi. Az önce çıkan e, hoca da Hüseyin Hatemi de e, benim hakkımda çok ilginç şeyler söyledi. E, aslında söylememesi gereken şeylerdi. Yalancılıkla hitap, hitap etti beni. E, öncelikle ben hiçbir işi gizli yapmadım. Sizinle bağlantıya geçmem zaten sizin ekibinizle oldu. Herhalde sizin bağlantınız yoktu. Kaldı ki bunu zaten ben size söyledim. E, sanki bu işi gizli yapmışım gibi lanse edildi televizyonda.
o daha sonraki olay.
Aynı şekilde,
Ben Haziran ayındaki olaydan söz ettim Sayın Çelikakıl.
hayır, benim size gönderdiğim mailde de zaten e, ben önce telefonla bağlantıya geçtim. Bize bilgiyi mail olarak gönderin, biz bekliyoruz dediler. O şekilde benim ismim, soy ismim hepsi vardı. Zaten okuduğum fakülteye kadar ben verdim. Ben hiçbir zaman e, bunları gizli bir şekilde e, reklam maksadıyla yapmadım. Kaldı ki zaten şu anda da kitabın satışını ben durdurdum, basımını durdurdum ve şu anda kitap basılmıyor. Ve bunun geliri şu anda yeni yayınlanacak ve bu tamamıyla geliri bağışlanacak.
Kime?
Ee,
Herkes bunu merak ediyor. Hangi vakfa diye.
evet, bu biraz da daha şey, ben e, hayır, dini vakıf değil, e, dini vakıf değil.
Yani dini bir vakıf mı diye merak ediyorlar.
Sadece e, yani en azından efendim Türk Vakfı, tabii ki Türk Vakfı.
Bir Türk vakfı mı? Türk vakfı mı?
Benim zaten e, az önce Amerika gibi e, Amerika ülkelerinin işte e, arkamda olduğuna dair birkaç rivayet aktarıldı. Bunlar da yanlış. Bakın ben kendi halinde bir insanım. Öğrencilik yapıyorum. Matematikle ilgim var. E, matematikle ilgileniyorum. Bunun haricinde herhangi bir amaç gütmüyorum. Ve yaptığım çalışmayı da insanlar bilgilensin, Kur'an'a ilgi artsın diye e, yaptım. Bu İslam'ın hayrınadır. Bu kesinlikle zaten başkalarının piyonu olan bir kimse çıkıp da İsrail'de iki bin üç yılında felaket olacak, iki bin altı yılında Amerika'ya işte yakında göktaşı düşecek. Bakın bunlar çok büyük iddialar ve ben eğer birinin piyonu olsaydım bu iddialarda bulunmazdım. Ee, eğer bilmiyorum, kısa bir e, Kısaca mantık yürütebilen bir insan bunları algılayabilir diye düşünüyorum. Ve aynı şekilde Hüseyin Hatemi de beni e, gizlilikle kendisini yanılttığımı, telefonu e, telefon açtığımı ve kendisini yanılttığımı söyledi. Halbuki ben kesinlikle böyle bir şey yapmadım. Ben Hürriyet Gazetesi'nde çıkan, yazan haberi e, düzelteceğimi söylemek için aramıştım. Fakat telefonda kendisi e, farklı şeyler söylemeye başladı. Kaldı ki ben ertesi günkü televizyon programında, bakın söyleme mecburiyetinde olmamama rağmen çıkıp e, bu kişiyle ilgimin olmadığını söyledim. Ve halen bakın beni, sizin programınızda beni insanlara e, insanların aklında yanlış intibalar bırakacak şekilde konuşuyor. Üzüldüm, saygın insanlar ama halen nasıl konuşacağını veyahut da insanların e, saygınlığıyla, kişiliğiyle, onuruyla oynanmaması gerektiğini de farkında değil bu insanlar. E, ben şu anda o kadar mahcubum ki sizin e, konuk, konuklarınız demeyeyim ama benim hakkımda söyleyenler için e, şuna da inanıyorum. Türk halkı şimdiye kadar beni televizyonda izledi. Benim ne maksatla bu işi yaptığımı da biliyorlar. Kesinlikle kötü bir amacımın olmadığını ve dürüst bir insan olduğumu hepsi biliyor. Emin olun e, gelen e, kötü bir tepki de yok. Ve tekrar söylüyorum, kitapta geçen ifadeler yayın evine aittir. Ben sadece matematiksel bölümünü, bölümünü verdim ve derledim. Kitabı zaten e, ben kitabın son halini dahi hiç bilmediğim bölümler dahi çıktığı zaman gördüm kitabı. Bunu da burada söylüyorum. Ee, örneğin az önce Yılanoğullarından bahsettiniz. Tarikatlardan o gösterdiğiniz bir şema vardı. Bunlar zaten bu yayının diğer eski kitaplarında da mevcuttur. Bakabilirsiniz. Ee, onları da suçlamak istemiyorum. Onların art niyetli olduğunu düşünmüyorum. Fakat dediğim gibi ben kitapla pek ilgilenemedim. Ee, sorun burada oldu aslında. Ee, sadece benden çözümleri istediler, şifre istediler ve kitapları kendi amaçları doğrultusunda veyahut da kendi istekleri doğrultusunda yönlendirdiler biraz da. Ee, buna rağmen yine de dürüst davrandıklarına inanıyorum ben. Ve e, dediğim gibi kitap yayınını durdurdum zaten. Şu anda da yayın eviyle de bağlantıyı geçip öğrenebilirsiniz. Kitap şu anda basılmıyor. E, geliri de bağış olarak kullanılacak. E,
Bu, bu ifadeler yayın evine, yani rakamların dışındaki sözel ifadelerin yayın evine ait olması nedeniyle mi durduruldu?
herhalde evet.
Geçen hafta da konuşmuştuk bunu.
Yani onunla da ilgili bir takım sorunlar yaşadım. Çünkü bakın dediğiniz gibi benim e, ideolojime veya e, fikri yapıma uymayan e, bir takım görüşler vardı kitapta. Kaldı ki kapağında benim ismimi yazmasına rağmen e, Bunlar kitabın içine yerleştirilmişti. Ben e, onları da suçlamak istemiyorum fakat anlaşmazlık buradan oldu biraz da.
Kitabın ismini de siz koymadınız mı?
Biraz da e, ben bunu dediğim gibi daha insanlara, e, hatta az önceki e, konuşan şahıslar da bunu belirttiler. E, bu kitabı, kitabı ücretsiz çıkartmak istediğimi ve ücretsiz olarak dağıtmak istediğimi onlar da belirttiler tahminimce. E, hatta ismimin dahi kitapta geçmemesini istediğimi, başka isimlerin buna sahiplenmesini istediğimi kendileri de belirttiler. Bakın kimse...
Ama bu dürüst bir teklif mi Sayın Çelakıl? Yani ben bir kitap yazarsam üzerinde kimsenin ismi olsun istemem.
Evet, ama e, bakın bu bu benim
Başkasının kitabını almam ama kendim yazarsam da kendi adımı koyarım. Yani bu çok farklı bir yaklaşım.
bu kötü bir yaklaşım değildi.
Bir kitap yazacaksınız.
Bakın ben bu olayların bu noktaya geleceğini tahmin ediyordum. Bu işin yine medya malzemesi olacağını tahmin ediyordum. Kitabın farklı şekilde kullanılacağını tahmin ediyordum. O yüzden sadece küçük bir çalışma olarak kalmasını istedim. O yüzden ismimin <clears throat> kitapta basılmasını istememiştim. Kitap kapağında. Ee, ve korkum da başıma geldi. Şu anda herhalde benim hakkımda e, birçok kötü kelime kullanıldı. Ee, Edip Yüksel dahi oradan kendisine mesajlara herhalde e, ismimi gizleyerek attığını söyledi tahminimce.
Yok, açıkça dedi o.
Yo ben yo ben e, e, Çelakıl, ben aslında senin hakkında hüsnü zanne sahibim.
Açıkça dedi.
Yani gerçekten senin samimi bir insan olduğuna inanıyorum. Tabii samimiyetin bu hesapların doğruluğuna delil değil.
Ama program başında dakikalarca
Evet.
Evet.
çelişkileri anlattınız
Tabii
Tamam.
Sayın Yüksel.
O önemli değil.
çelişkiler var, tutarsızlıklar var ama iyi niyetli hatalar olabilir.
Ee, bir...
Bazı hatta halüsinan, ha, halüsinasyonlarda da bulunabilir.
Halüsinasyon. Hayal görebilir diyorsunuz.
Fakat ben tabii samimiyetine inanıyorum. Ben bu tür ajanlık majanlık hikayeleri, benim hakkımda bir sürü iftiralar da attılar.
Yok, ben Edip Bey'e atıfta bulunmadım bunu söylerken.
Yani onun için senin samimiyetine gerçekten inanıyorum ve yani üzülüyorum bu bakıma.
Teşekkür ederim çok.
Yani şahıs konusu olmaması lazım. Ben ben şu şeyi gösterdim.
Evet.
Ben bir ara popüler yazarken, bestselling, en çok kitapları satılan yazarken eski kitaplarımı çöp tenekesine attım, eleştirdim. O büyük bir o, o sıkıntı. Ama <laughs> fakat olay şu, yani dediğim gibi siz inşallah senin e, bu samimiyetle araştırmalarınıza devam edin, düzeltin.
Ceviz kabuğunda yapmıştınız.
Yani belki de bir şeyi fark etmişsiniz, belki de doğru dürüst ifade edememişsiniz.
Evet.
Yani onun için çekinmeyin. Bununla kafası karışan insanlar olacaksa zaten onların kafası karışık. Bırak koyunlardan korkma. Yani zaten koyunlar birisinin peşine takılacak, kafası seninle karışmazsa başkasıyla karışacak.
Evet.
Yani bizim mollalar korkuyor. Aa, milletin dini imanı gelecek. Ya din iman zaten yok ki. Hurafeler, hikayeler, palavralar yüzyıllardır din diye satılmış.
Yapmayın canım. Yani herkesin dini imanının e, test edicisi olamaz.
Yani ben resmi re, resmi din din adamlarının anlattığı şeye bakıyorum.
O ahirette ayrı bir şey.
Yani bakarsınız din diye anlatılanların Kur'an'la alakası yok.
Peki biz Ömer Bey'in e, sözlerine gelelim.
Evet.
Siz şimdi bir
Tekrar, şunu tekrar belirtmek istiyorum. Bakın ben Bizim dinimiz olan e, İslam dinini yüceltmek için çabalıyorum. Bunda bir kötülük yok. Şimdi eğer Kur'an'daki bilgileri bizler açığa çıkartmazsak bunu kimse açığa çıkartamaz ve kimse bunu üstlenemez. Ee,
Ama Sayın Süleyman Ateş de diyor ki ilahiyat profesörü olarak, yani bunu Hazreti Muhammed görememiş de Ömer Çelakıl veya Edip Yüksel veya bir başkası mı gördü diyor.
bakın ben bulduğumu da zaten ben her şeyi çözdüğümü iddia etmiyorum.
Katılmıyor kimse bunlara.
Bakın Kur'an üzerine birçok araştırma çalışma var. Kur'an öyle bir kitap ki e, bir derya gibi, deniz gibi ve <clears throat> e, ben kesinlikle hiçbir zaman şunu söylemedim. Her programda belirttim bunu. Üstüne basa basa belirttim. Dedim ki ben Kur'an-ı Kerim'in tüm şifresini çözmedim, sırlarını çözmedim. Sadece bir çalışma yaptım. Fakat kitabın ismini bu şekilde e, karar vermişler. Kur'an-ı Kerim'in şifresi. Bunu dahi zaten e, Kur'an-ı Kerim'in şifresi aslında bu e, Kur'an-ı Kerim şifrelerinden birisi olabilirdi. Veyahut da Kur'an-ı Kerim'deki çalışmalardan birisi, mucizelerden birisi olabilirdi. Ama bu kadar uzun bir isim de herhalde e, pek uygun olmazdı. E, alo.
Sayın e, Ateş'in size sözü...
E, ve benim e, ne kadar dindar olduğumda çevremde bilinir. E, peygambere, peygamberlere, Kur'an'a olan saygımı ve